Evet arkadaşlar, bu arada videoda ufak bir sıkıntı oldu. Ama yine devam ediyoruz. Evet, şöyle bloklarımızı koyalım. Şöyle gelsin. Bir kat daha olsun. O da. Sonra şöyle olacak. Şöyle yukarı doğru çıkartalım. Hemen. Evet. Böyle oldu. Şöyle, şöyle yapalım hadi. Tamam, şimdi şuraları dolduralım hızlı hızlıca. Şöyle yaptık. Sonra şöyle. Bir tane daha şöyle. Böyle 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 iniyoruz arkadaşlar. Hemen şuraya bir tane daha kuvars koyalım. Ya da şuraya bir tane daha koyalım. Evet. Şimdi buraya bir tane merdiven de yapmamız lazım bizim. O yüzden hemen merdiven alalım hızlıca. Tamam, aldık. Şöyle koyalım. Bir kat daha. Allah, yanlış koydum. Heh. Şöyle. Yine yanlış koydum ya. Heh. Merdivenlerimizi de koyalım. Hatta şöyle olsun. Tamam. Böyle güzel bence. Şöyle başlasın. Buradan yarışımız başlamış olsun. Şuraya çit koysak mı? Ya da çit koymayalım. Şuraya hemen suyumuzu da koyalım. Ve ilk kaydırağımız hazır. Evet. Bakalım hemen nasıl olmuş. Şöyle yukarı bir çıkaralım. Heh. Hemen kayıyoruz. Şöyle, oh. Vallahi çok eğlenceli ya. Hemen şimdi ortaya büyük bir havuz yapalım şimdi de. Bu arada akşam olmuş ya. Hemen yatalım ilk önce evimizde. Sonra yine devam ederiz. Çok yoruldum yine. Oh. Oh, sabah olmuş. Neyse hemen işimize koyalım. Şöyle çıkalım evden. Kapımızı da kapatalım. Evet. En son ne yapıyorduk? Biz büyük havuz yapıyorduk değil mi? Evet, şöyle kıralım buraları. Şöyle hemen hemen hemen. Ben kırayım buraları. Sonra videoyu başlatalım. Evet arkadaşlar, ben kazdım. Şimdi de yanlarına şöyle bloklar dolduralım. Burayı durdurmayacağım. Sizinle yapacağım. Şöyle koyacağız. Hemen. Allah, yanlış yere koydum ha. Şimdi bu arada arkadaşlar, e, beni bu oyunda arkadaş eklemek isterseniz oyuncu etiketim Minecraft'ta Emirhan C T N on bir kırk dört ismim. Sadece Emirhan'ın en baştaki E'si ve C T N büyük, on bir kırk dörtte birleşik. Evet, hemen şöyle devam edelim. Reklamımız bittiğine göre. Şöyle koyalım.
Evet, çok büyük havuz dediğim yani bu kadar. <laughs> Neyse hemen suları doldurayım, ben geliyorum. Hu. Evet, suyu da koydum. Ve şimdi ikinci kaydırak. Yani size bahsettiğim kaydırak, o delikten düştükleri. Evet, hemen şurası kapı bu arada çok açık geldi gözüme. O yüzden burayı da hemen kapatayım şöyle. Tamam, böyle güzel herhalde. Devam edelim. Bu arada müşteriler hala gitmemiş, hala bir, bir sürü bir sürü müşterisi var buranın. Neyse biz lafı dağıtmadan devam edelim. Evet, ilk önce şurada merdiven olsun. Orada merdivenden yukarı çıksınlar. Şöyle bir temelini atalım. Kaydıran. Bir de şöyle de yaparsak güzel bence. Şimdi şöyle, sonra şöyle olsun. Hatta şöyle yapalım, daha hızlı olur. Sadece şurayı kapatalım. Görünsün gibi dursun. Şöyle kapatalım. Evet. Şöyle hemencik yapalım ben. Ben yapıyorum. Geleceğim. Evet arkadaşlar. Bu arada şurayı da yaptım. Hemen şöyle devam edelim. Buradan sonrasını durdurmayacağım. Böyle devam edelim. Şöyle kapatalım. Şurayı da şöyle yapalım. Orası açık kalsın. Buradan bir kat yukarı çıkalım. Evet, böyle böyle yapalım hemen. Şöyle. Ne kadar yapmışız orada. Bir kat daha çıkalım. Evet. Bu arada şurayı kapatacağım en son. Sonra şuradan bir kat daha gelmiş. Hemen çıkalım şöyle. Evet. Daha da çıkmaya gerek yok bence. Eşit oldu gibi. Hemen şöyle şuraları da kapatalım. Böyle burayı şöyle yapacağım. Evet, böyle güzel. Böyle dursun. Hatta şuraya bir kat daha çıkalım. Biraz daha dayanıklı olsun. E, biraz daha güvenli olsun. İnsanlar e, aşağı düşmesin yani. Evet, şimdi oldu gibi. Şöyle şuradan koyalım suyu. Evet. Bu arada su dışarı dışarı gitti su. Hemen dur, şurayı bir suyu kapatmamız lazım. iki dakika. Devam edeceğiz. Hı. Şimdi o su gitsin biraz. Ha.
Bu arada su şuradaki havuza birleşsin bence. Oradan havuza gitsin. Evet, şimdi suyumuzu bırakabiliriz yukarıdan. Şöyle hemen bari bir kat aşağıdan bırakıyorum. Hemen şuradan da bırakayım. Böyle şurayı kapatayım şöyle. İyi, tamam, böyle kalsın. Şimdi şöyle. Ve evet, güzel oldu bence. Şurayı da kapatalım. Şöyle yapalım. Heh, evet. Böyle güzel gibi ya. Evet, güzel. Hatta şuradan da şöyle yapalım. Evet. Oldu gibi. Şimdi tek işimiz şuraya merdivenle sandıkta kayık koymak. Şöyle merdivenlerimizi koyalım. İki tane merdiven koysak yeter şöyle. Evet, şöyle de güzel dursun diye. Şöyle hemen kuvarsla kapatalım. Hatta biraz da e, dizayn edelim şöyle. Çok mu kötü oldu ya? Olsun, daha güzel oldu. Evet, şimdi ikinci kaydırağımız da bittiğini, pardon bitmedi. Hemen sandıkta şey yapalım. Sandığımız nerede? Şuradan ben sandığı yapayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, sandığımıza tekneleri koyduk. Bu arada biraz farklı renkte koydum daha güzel olsun diye. Hemen size hemen siz de bu kaydırağımızı da dönelim. Evet. Bu arada şuraya bir kat daha merdiven koyalım. Şey olmuş. Şöyle bir tane eksik kalmış. Evet. Şu anda diyelim normal müşteri gibi geliyoruz. Lale lale lale. Heh. Şuradan merdiven çıkıyoruz. Şuraya teknemizi koyuyoruz. Tekneye biniyoruz. Ve gidiyoruz. Şöyle buradan yukarı çıkıyoruz. Sonra buradan geri aşağı iniyoruz. Sonra biraz takıldım. Hemen şöyle çıkalım yukarı. Geri yukarı çıkıyoruz. Buradan aşağı atlıyoruz. Ve sonra buradan yavaş yavaş ortaya doğru geliyoruz. Bir saniye. Şöyle geçemedim. Geçiyorum. Bu tekne buradan geçmiyor mu ya? Tekne geçmiyormuş. Neyse, o zaman böyle yapacağız. Tekneden ineceğiz. Hemen şöyle tekneyi kıralım. Tekneden ineceğiz. Sonra buradan geleceğiz. Geleceğiz. Suya gireceğiz. Burada suya bir atlayalım. Suyu yaptık o kadar boşa kalmasın. Cumburlop diye atladık. Neyse, güzel. Ee, bu kaydırağımız da güzel oldu. Bu arada akşam olmuş ya. Neyse, ben hemen komodumuzda sabah yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sabah yaptık. Bu arada şu tekneyi de geri koyalım yerine. Sonra hırsızlık falan san sanırlar bu köylüler. Neyse, başka hangi kaydırak yapalım? Bence bu kadar kaydırak yapmamız yeter gibi geldi bana. Şimdi yiyecek yerlerini yapalım. Bu arada hala köylüler var ya.
Onun, onun kaydırağı da çok güzel. Bir de aklıma bir tane daha kaydırak geldi. Onu da yapalım ama o kadar fazla yerimiz var mı? Aslında yeter bu kadar yer bence. Neyse ben hemen onun da malzemelerini alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu arada çok bir şey almadım. Bir tane tuzak kapısı aldım sadece. Huş ağacı tuzak kapısı. Evet, şimdi aklıma gelen şey, hani şey var ya, bir anda böyle bir tane kapak olur. Kapaktan direkt kapağı açarlar. Sonra aşağı bir anda böyle düşeriz. Sonra oradan havuza gideriz. Onu yapacağım. Anlamadıysanız birazdan bitince kaydırak anlatacağım size. İlk öncelikle şöyle bir düz bir yer yapalım. Daha şöyle hızlı hızlı çıkalım. Bu arada bayağı uzun yapayım şöyle. Evet. Bayağı korkunç olsun çünkü. Ben birazcık yapayım. Yarısına falan geleyim. Sonra yarı videoya döneceğim. Bu. Evet arkadaşlar, ben birazcık yaptım. Şimdi tepesine kadar geldim. Şimdi şurayı da yapalım. Burayı da sizinle beraber yapacağım. Hemen şöyle koyalım. Şuraya şey yapalım. Buraları da camla kapatalım. Hatta direkt şöyle yapalım. Evet. Şuraya koyalım. Hatta yanlışlıkla kırdım ya. Bu arada ben bu şeye alışamadım. Ya şuna basınca koyuyor, buna basınca kırıyor. Direkt tuşlara alışamadım çok. Neyse şöyle yaptık. Bu arada şuraya da bir merdiven koyalım. Ya yanlış tuşa bastım yine. Yine alışamadım ya. Evet neyse. Bu arada evet arkadaşlar, bu arada bir şey fark ettim. Cama merdiven koyamadığımız için yani şöyle koyamıyoruz basınca. O yüzden buradaki camları kırmak zorundayım maalesef. Ya yine yanlış yere kırdım. Neyse arkadaşlar, hızlıca kırdım. Ve blokları da koyalım şöyle. Heh, tamam. Şimdi bir de merdiven koyalım. Bu arada şurayı açalım. Yoksa insanlar nasıl gelecek buraya? Şuraya kapağımızı koyalım. Aşağıya birazdan geleceğim aşağıya. Şimdi şuraya hemen merdivenimizi de koyalım. Allah! Ya yine yanlış tuşa bastım. Neyse. Ee, şöyle dursun. Tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Şöyle şuraya da koyalım. Evet tamam. Bu arada şuraya da koyalım biraz. Güzel olsun yani. O kadar aquapark yapıyoruz. Genelde zaten cam çok güzel oluyor. Şöyle hemen, cam hayattır. Ee, cam çok güzel bir şeydir. Yuppi. Neyse çok uzatmadan şöyle koyalım. Şuradan şöyle aşağısına atalım. Heh, tamam. Şöyle kıralım tekrar. Şöyle birazcık inelim. Heh. Böyle bakalım. Oldu bence güzel. Şuraya, şuraları da kıralım. Buraya hemen kuvars koyalım.
Şöyle. Ve oldu gibi. Bu inek ne yapıyor burada? Neyse. Şimdi her tarafı yaptığımıza göre bir tek burası kaldı. Evet, burayı da nasıl yapacağız diye sorarsanız şöyle geleceğiz. Şurayı da kıralım bir tane. Şuraya koyalım. Bir tane. Ya yok. Şöyle yapalım direkt. Ya inek çık ya. Heh. Evet. Şunu böyle koyalım. Biraz daha güzel dursun. Şöyle havalı dursun. Heh, evet. Şimdi buradan nereye gelsinler? Şöyle havuza girsinler. Havuza bağlanma yolu yapacağım şimdi buradan. Güzelce. Şöyle kıralım. Şöyle kırdım, hemen kuvars yapayım. Şöyle buraya da şey yaptım. Şöyle kıralım. Tamam, şöyle bir su koyalım. Buradan direkt düştüklerinde oraya girmesinler. Güzel bir su koyalım şöyle. Bol bol. Ee, bu arada şurası açık kaldı. Buradan su aşağı gidebilir. O yüzden şöyle koydum. Aşağıdan koyduk. Evet. Böyle oldu. Ve şimdi kaydırağımız bittiğine göre bir te yine test yerine gelelim. Ve hemen geçelim. Evet, şimdi geldik. Normal müşteriymiş gibi gelelim. Burada bir bize merdivenimiz karşılıyor böyle. Merdivenden hızlıca çıkıyoruz. Evet, geldik. Ve burada bekliyoruz şöyle. Böyle de olur, böyle de olur, fark etmez. Burada manzarayı izliyoruz. Bu arada şuradaki abinin aquaparkı çok güzel ama bizimki daha güzel oldu. Bu arada şu, bakın tam şuradaki turuncu sarı kaydırak, o da çok güzelmiş. Belki şimdi ondan da yaparız. Belki de yapamayız. Neyse, hemen geçelim, konuyu dağıtmayalım. Ve şöyle bekliyoruz. Ve olmadı bir saniye. Ha, birazcık şöyle geri gelelim. üç, iki, bir, düşüyoruz. Çok korkuyoruz, sonra alışıyoruz ama. Şöyle geliyoruz ve cumburlop gidiyoruz şuraya. Evet. Bu kaydırağımız da böyle oldu. Ve şurayı bence biraz daha büyütelim. Çünkü şu turuncu kaydıraktan yapacağız. O içinde delik var, oradan gireceğiz. Hatta bir kere girmek istiyorum buraya. Dur bir sorayım. Abi, abi, abi. Giriş kaç lira? Bir stek elmas.